Hızlı gelişmelere sahne olan yapay zekaya yasal denetim getirmeyi hedefleyen düzenlemeye ilişkin ilk taslak metin Avrupa Parlamentosu'ndan geçti. Düzenleme yasalaşırsa bu dünyada bir ilk olacak. Yapay zeka sistemlerine yönelik ilk yasanın temelini oluşturması hedeflenen taslak metin, çarşamba günü Avrupa Parlamentosu'nda kabul edildi. Şimdi Avrupa Parlamentosu, Avrupa Konseyi ve Komisyonu'nun çarşamba akşamı başlaması planlanan müzakerelerde yasal çerçevenin son hali üzerinde anlaşmaları gerekiyor. ChatGPT gibi yapay zeka sistemlerine yönelik düzenlemelerin yanı sıra teknolojide inovasyonun önünü açmayı da hedefleyen Brüksel, bu yılın sonuna kadar düzenlemeyi yasalaştırabilirse bu dünyada yapay zekaya yönelik ilk yasal düzenleme olacak. Ancak yasa yıl sonuna kadar kabul edilse dahi yürürlüğe girmesinin iki bin yirmi altıyı bulabileceği belirtiliyor. Söz konusu yasanın risk seviyesine göre düzenlemeler getirmesi planlanıyor. Örneğin bir yapay zeka sisteminin insanların bireysel haklarına ya da sağlığına yönelik daha fazla risk barındırması halinde bu sistemin yükümlülükleri de aynı oranda fazla olacak. Avrupa Birliği'nin önerdiği yüksek risk listesi, kritik altyapı, eğitim, insan kaynakları, kamu düzeni ve göç yönetimi alanlarını içeriyor. ChatGPT ve DALL-E gibi metin, görsel, kod, ses ve diğer medya içeriklerini üretebilen sistemler içinse özel bazı düzenlemeler öngörüldüğü belirtildi. Örneğin bu sistemlerin kullanıcıları içeriğin insan değil makine üretimi olduğu konusunda bilgilendirmesi gerekecek. Biyometrik gözetim, duygu tanıma ve sözde önleyici polislik gibi yapay zeka sistemlerinin yasaklanması da Avrupa Parlamentosu milletvekillerinin gündeminde. Avrupa Parlamentosu milletvekilleri tarihi olarak nitelendirdikleri düzenlemenin inovasyonu teşvik etmek yerine yenilikçi adımları baltalayacağı yönündeki eleştirileri ise geri çevirdi. Avrupa Birliği Komisyonu İç Pazardan sorumlu üyesi Thierry Breton, kaybedecek zaman olmadığına dikkat çekerek yapay zeka toplumsal, etik ve ekonomik açıdan çok sayıda soru işaretine yol açıyor. Ancak şimdi duraklat butonuna basma zamanı değil, aksine hızlı davranmak ve sorumluluk almak gerekiyor.